Fırat merhaba.
Anne.
Seninle konuşmam gereken bir şey var.
Anne çiftliğe gitmem gerekiyor. Sonra konuşalım.
Konuşamayız, çok önemli. Otur lütfen.
Hayırdır? Evet anne, seni dinliyorum.
Feraye beni tehdit ediyor. Ee, maalesef hisselerimin yüzde on beşini ona vermem gerekebilir.
Feraye seni neyle tehdit ediyor anne?
Ben Feraye'nin annesini huzur evinden çıkardım. Ve babasının intihar ettiği yere götürdüm. Yani ölümünden ben sorumluyum.
Ümran, bunlar hep senin başının altından çıkıyor. Annem nerede? Sana annem nerede dedim.
Bilmem. Belki de babanın öldüğü o yere gitmiştir. Hatırladığı tek gün o gün çünkü.
Allah kahretsin. Artık üzülmeyeceksin. Beni affet.
Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır.
Allah kahretsin ya! Sen ne yaptın? Sen nasıl böyle bir şey yapıyorsun? Sen kimsin? Ben seni artık tanıyamıyorum. Dila'nın hayatını mahvettin, bunu biliyorum. Çalıştığın insanları iş için nasıl mahvettiğini biliyorum. Nasıl üstlerine bastığını biliyorum. Yaşlı ve hiçbir şeyden haberi olmayan bir kadına sen böyle bir şeyi nasıl yaparsın?
Fırat lütfen.
Ya çatıya çıkarmak ne demek? Sen kimsin? Anne çık git buradan. Çık dışarı. Bak ağzımdan çok kötü şeyler çıkacak, çık.
Fırat lütfen.
Anne çık dedim. Çık dışarı. Allah kahretsin ya.
Herkesin karanlığı kalbinde, herkesin hikayesi gizli bir yara. Kimsesiz bir gölgeyim yapayalnız.